XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Talk'un yenisi geldi ve yepyeni bir Brawl Pass gelecek. Sezon dört ve çok yeni bir karakterimiz var. Buzlu muzlu çok manyak bir karakter. Ve şimdi Büyük Alperen'i yok ediyorum. Küçük Alperen'i çağırıyorum ve sonrasında Brawl Talk'u Türkçe olarak bakıyoruz. Nasılmış, neler gelmiş, neler gitmiş hepsini görüyoruz. Büyük Alperen öncelikle yok olacaksın ama Küçük Alperen gelsin. Boom. Bakın geldi Büyük Alperen. Pa, yok oldu ve başlıyoruz. Ama öncesinde XO Ailesi, eğer abone değilseniz alttan abone olmayı, ben de tuşunu pa pa açmayı unutmayın. Hadi bakalım başladık.
Holiday Getaway.
Evet. Bir Brawl Stars günü, ye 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 şarkı söylüyor çünkü çok mutlu.
Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Brawl Talk geldi. Herkes mutlu.
Let's go!
Brawl Talk. Başlıyoruz, hadi bakalım. Artık oyuna kar teması geliyor çünkü biliyorsunuz kış geliyor.
Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Kış geldiği için oyun komple kar olacak XO ailesi ve her taraf kar olduğu için yepyeni bir
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Lou is the newest brawler.
karlı karakterimiz var. İsmi de Lou, gördüğünüz gibi çok şirin, çok güzel bir karakter ve her vuruşunda böyle bırt bırt Colt gibi vuruyor ama
He's the third member of Gale and Mister P's trio. He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones.
her vuruş rakiplere böyle donduruyor.
Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Bir orada bir yük var, bakın dolduruyor şu an üstünde bir tane kar yükünü ve kar yükü fullendiğinde vurduğu kişiler donuyor.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
Yani bildiğin Frank'in ultisini yemiş gibi böyle puf diye kalıyorlar, böyle donuyorlar an- anında ve bu çok güzel bir şey çünkü çok can olan kişileri böyle
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the chromatic brawler.
çok böyle canavar karakterleri, işte Rosa gibi böyle canavar tankları dondurabiliyoruz.
So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass.
Ve Lou'yu Brawl Pass'ten alabiliyoruz.
And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
Bu da çok güzel bir şey. Yani Brawl Pass'i aldığımızda Lou'yu da kademe otuzda alabiliyoruz. Çok iyi.
And don't forget, collect your season one rewards before season four starts.
Kromatik karakter bu da aynı şekilde. Tıpkı Colette, Gale ve Surge'de olduğu gibi.
Otherwise, we're gonna auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P around the Snowtel.
Ve evet, sezon birdeki Brawl Pass'i açmamız gerekiyormuş. Yoksa otomatik olarak açılacakmış hepsi. Açmayan varsa XO açabilir. Ve evet, Kral Lou var burada.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
Yeni bir kostümümüz Lou için.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Ve diyor ki yepyeni kostümlerimiz var diyor.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
Burada Ördek Nani ve işte Piper'ın kostümü ve çok güzel bir Max kostümü var.
Two gold and two silver skins are getting more bling.
Ve artık gümüş ve altın kostümler daha parıltılı olacakmış.
And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool.
Ve Dünya Brawl Stars Şampiyonası'ndaysa bir milyon dolarlık bir ödül varmış.
And everyone that get those offers will get that exclusive skin.
Bunu da duyuruyorlar. Ve eğer pro bir Brawl Stars'çıysanız siz de bunu kazanabiliyorsunuz XO ailesi.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion.
Çok güzel. Bütün dünya kapışacakmış cidden ve bir milyon dolarlık bir ödül varmış.
Check the description below for the link. You do not want to miss it.
Cidden çok büyük bir ödül.
Tune in on November twenty-first and twenty-two.
Bakalım nasıl. E burada o Nita Reis vurdu yere.
And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Diyor ki evet, Map Maker burası çok güzel. Çünkü Map Maker'da çok fazla değişiklik var.
Now you can submit your maps for the world to play.
Artık
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
diyor ki sen bir harita yaptığında artık başka arkadaşların bunu oynayabilecek diyor bu haritalarda ve oynadığında haritana like atacak ve like attığında bunu diğer gerçek insanlar görebilecek ve
The best map of the day will be available for twenty-four hours so everyone can play.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots.
o gün patlayabilecek böyle. Artık bütün insanlar haritaları görebiliyor. Artık haritalar ortak, yani herkese açık olarak haritalar oynanabilecek bütün Brawl Stars oyuncuları tarafından.
The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies.
Artık herkes oynayabiliyor XO ailesi. Yani artık bir harita yapınca sadece siz değil bütün dünya oynayabiliyor bu haritada.
We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them.
Bu cidden çok güzel bir özellik ve hesabınız daha popüler yapıyor tabii ki de böyle eğer haritanız çok güzelse.
Coming in this update, we will be adding bounty and heist.
Ve artık ekstra olarak gördüğünüz gibi soygun modu var.
And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
Cidden çok güzel ve yani çok iyi.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
Ve aynı zamanda ödül avı da var.
And we will see In December for Brawlidays.
Evet, diyor ki artık Brawl Pass'in sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir vesaire diyorlar.
Brawliday, get away.
Oo, çok güzel bir gün vesaire. Evet, şimdi sıra geldi artık Brawl Talk'u komple izledik ama şimdi ufak böyle ayrıntılara bakıp Brawl Pass'te bu Brawl, bu Brawl Pass ve Brawl Talk'taki ince ayrıntıları görmeye ve karakterleri falan iyice incelemeye. Evet, önce şu harita.
Called
Bakın bu harita çok beğendim ben çünkü her taraf bembeyaz, çok parlak ve çok güzel olmuş. Çalıların falan renklerini çok beğendim cidden. Ve bu yeni karakter böyle çok tatlı gözüküyor.
Mister P's
Can miktarı üç bin dokuz yüz yirmi maxlanmış şekildeyken yani çok tank değil. Normal bir karakter ve bakın vuruşları çok ince, Colt gibi aynı ve dondurma fırlatıyor her vuruşunda, o çok garip bakın.
Trio. He is a happy
Minik minik böyle dondurmalar böyle atıyor biu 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 diye.
robotic
Ve dondurmalar rakiplere çarpınca onlara bir yük işareti koyuyor. Ve bu işaretler rakipte birikiyor sürekli her vuruşumuzda ve fullendiğinde ise o karakter vurduğumuz kişi donuyor anında, böyle pıt diye kalıyor. Bilmiyorum kaç saniye acaba Frank kadar uzun mu? Ama bayağı bir donuyor ve o kişiler olduğu, olduğu yerde kalıyorlar böyle pıt diye. Ve onları rahatça öldürebiliyorsunuz.
snow cone machine.
Sonrasında ise süper özelliği çok güzel.
So for his main attack, he throws snow cones.
Süper özelliğinde bir alanı komple buz yapıyor.
Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Bunu görmüştük.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
Şimdi bakın böyle burada herkesi öldürüyor. Hasar da güzel bu arada. Ben çok beğendim karakteri.
His super is throwing
Evet. Süper özelliği böyle bakın. Burada bir alan açıyor devasa, böyle buzlu bir alan. Ve o alandayken herkes böyle bakın bak yavaşlıyor ve üstüne sürekli buz yükü geliyor üzerine.
cold syrup all over the ground
Yani daha hızlı dondurabiliyoruz o kişileri. Cidden çok güzel. Ve hasar da yiyorlar galiba.
that makes it super slippery for enemy brawlers.
Yemiyorlar mı bilmiyorum ama baya güzel.
And two important changes.
Bakalım hasar yiyor mu tekrar?
Cold syrup all over the ground that makes it
Hasar yemiyor evet ama o kişileri donduruyor.
super slippery for enemy brawlers.
Bu, bu güzel bence. Bu, bu gayet güzel. Evet, Lou için çok iyi bir özellik.
And two important changes for the
Ve sezon dört Brawl Pass geliyor.
chromatic brawler.
Ve bu Brawl Pass'te de Lou'yu dediğim gibi alabiliyoruz zaten.
So now you can only find them in box break chances like any other brawler.
Çok güzel.
And I can
Ben çok beğendim Lou'yu. Gayet güzel karakter.
Now for the Brawl Pass skins, we
Evet ve sonrasında ise Kral Lou, bu da çok güzel kostüm.
are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister
Ve bir kostüm daha var aslında. Evet. Ee, Dynamike'ın böyle kar oteli.
P around
Kar otelindeki bir e, çalışan gibi bir kostümü var.
on the Snowtel.
Otelci kostümü.
And of course, we've got an
Ve Kral Lou çok beğendim. Bu kostüm çok havalı bak, böyle kızgın bakıyor bir de. Hmm, çok kızgın.
exclusive skin for Lou, King Lou.
Çok iyi.
And the
Choc
kids ever are coming back with their partnership with Line Friends.
Evet, sonrasında diğer kostümler. Bunlar çok güzel. Çünkü bu kostümler birincisi Sally Nani.
We have Sally
Yani Nani'nin böyle robot değil de bir ördek gibi bir kostümü. Cidden çok tatlı gözüküyor. Ben çok beğendim bu kostümü.
Nani, Choco
Ve Choco Piper'da Piper'ın çok hızlı geçmişler Brawl
Piper, and Coney Max.
With Line Friends.
Talk'ta her bütün kostümleri.
We have Sally Nani, Choco
Hop diye hemen geçiyor. Evet. Choco Piper bu şekilde. Yani daha çok böyle bir em, tatlı bir kız gibi, böyle minik böyle bir sniper yerine. Gerçi zaten Piper'ın normaldeki görünüşü öyle ama burada biraz daha böyle bilmiyorum pembe falan daha böyle e, genç gözüküyor.
Piper, and Coney Max.
Burada Max'in şey kostümü böyle
True Gold Line Friends.
We have Sally Nani, Choco Piper,
El Primo'da var ya bir tane böyle koca kafalı.
Evet. Bu Max. <laughs> Bu çok komik. Tavşan Max. Ve kafası çok büyük. Bu da çok güzel. Connie Max ismi de. Bakın Johnny. <laughs> Johnny Max. Johnny Max de çok güzel kostüm. Çok beğendim. Cidden Johnny Max'e bayıldım ben. Kafası çok büyük.
True gold and true
Ve artık gördüğünüz gibi kostümlerimizde böyle mesela eğer altın kostümünüz varsa yirmi beş bin altın verdiyseniz bu durumda artık parlıyor kostümler.
silver
Yani bence güzel olmuş. Çünkü zaten bu altın ve gümüş kostümlere çok fazla altın vermek gerekiyor almak için ve bunu alınca o kadar böyle parlak ve güzel durmuyordu. Artık daha güzel duruyor bu şekilde.
are getting more bling.
Bakın gümüş parlıyor mesela artık. Ben çok beğendim bunu. Bu iyi ki gelmiş. Cidden çok beğendim.
And don't forget to get challenge
Ve sonrasında işte bunu zaten geçiyorum. Çünkü Brawl Store, Brawl Stars'ın e-sporu yani.
We've got a lot of new stuff coming.
Direktman böyle pro, pro oyuncuların kapıştığı yer.
goes to a public
Bu harita yapıcı çok iyi olmuş.
map pool where
Cidden çok beğendim çünkü artık haritaları sadece yapıp kendimiz oynamak zorunda değiliz veya işte sadece kendi arkadaşlarımızla oynamak zorunda değiliz. Artık bütün dünya oynayabiliyor veya bütün dünyada yapılan en iyi haritaları biz de oynayabiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey olmuş çünkü insanlar kim bilir çok uğraşıp çok iyi harita yapıyorlardır ama biz onları oynayamıyoruz. Bu çok kötüydü. Artık oynayabiliyoruz. Bu çok güzel.
everyone can play your
Ve çok farklı oyun modları yapılabilir bu şekilde. Birçok oyuncu yapıp bunu oynayabilir.
map. And after
Çok güzel olmuş ve bu bunlara like atıyoruz ve sonrasında bunlar daha üstlere çıkıyor. Üstlere çıkınca da bütün dünya görüyor, böyle bu şekilde bir sistem yapmışlar.
they put
Gayet güzel, ben çok beğendim.
for twenty-four hours.
Yani artık tüm dünya kapışabilecek böyle. Belki de kupa falan bile olabilir belki ileride, bilmiyorum, bakalım. Belki getirirler ama belli olmaz tabii. Ve yeni oyun modu da güzel olmuş. Yani hem soygun hem de ödül avı getirmişler artık. Harita yapıcı bunlar yoktu eskiden, artık var. Gayet güzel olmuş. Yani başka bir güncelleme yok şu anlık. Bu şekilde XO Ailesi'ni Brawl Pass'te geldiği anda alırız ve çok güzel olur. Yani ben cidden çok bekliyorum bu Lou'yu falan. Çok merak ediyorum. Çok beğeniyorum. Umarım keyif almışsınızdır bu Brawl Talk'tan ve sizin fikriniz XO Ailesi. Yazın yorumlara hepsini. Lou'yu beğendiniz mi? Hangi kostümleri çok beğendiniz? Hepsini yazabilirsiniz yoruma. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beğendiğiniz zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlarda dediğim gibi yazın. Ve burada çıkan farklı video, video izleyebilirsiniz ve Instagram'a girip XO Alperen'i de takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.